Bu istersen ceketinin cebine bile sığabiliyor. Hatta boyun yastığı olarak bile kullanabilirsin. Benim en çok kullandığım yer şurada bir şişirme deliği var. Havasını çok hafif indiriyoruz. Fesat arkadaşlar lütfen yorum yapmasın bu konuda. Yani herhangi bir yere ihtiyaç olmadan direkt bir demire de yapıştırarak kullanabiliyorsun. Hatta herkese selam. Bugün Zeniko'nun şişirilebilir ışığını inceliyoruz. Piyasada eşi benzeri olmayan enteresan bir ürün. Cebe bile sığabiliyor ve çok portatif. Ücretli tanıtım içermez ama çok hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istedim. Hem ne kadar performanslı buna bakalım. Hem de sadece fotoğrafçılar için değil, ışığa ihtiyaç duyduğun her yerde işini görecek bir ürün. Şimdi videoya geçelim ve göstereyim. Kutusunu açtığımız zaman içerisinde böyle kendi poşetine sarılı bir şekilde çıkıyor. Ben uzun süredir kullanıyorum bir tanesini. Bu da ikincisini almak istedim. Çünkü özellikleri beni mest etti. Ne özellikleri var onları da göstereceğim birazdan. Şöyle bir ürün çıkıyor karşımıza. Bu istersen ceketinin cebine bile sığabiliyor. Şurada bir kontrol kolu var. Buradan istediğin gibi ışığını ayarını, Kelvin ayarını değiştirebiliyorsun. Tek sıkıntısı Kelvin'i çok kısıtlı. Yani 4-5 tane sıcaklık ayarı var. En düşükten en yüksek Kelvin'e kadar birçoğu mevcut ama aralıkları çok geniş diyebilirim. Yani 3200 Kelvin'den 4000 Kelvin'e atlıyor gibi söyleyebilirim. Bunu fotoğrafçılar iyi anlar. Fotoğrafçı olmasan da önemli değil. Önemli olan işin ne kadar gördüğü. Şimdi tabirleri bırakalım ve ürünün özelliklerine geçelim. Şöyle bir dokusu var. Yani dokusu, dış dokusu mat ve dayanıklı bir aslında eski şişme yataklar, deniz yatakları, deniz topları gibi ama kalitelisi gibi bir imajı var. Şurada bir şişirme deliği var. Buna birazdan geleceğim. Şöyle ürünümüzü açtığımız zaman da ben 80 santimlik aldım. Her yerde iş görsün diye. Fesat arkadaşlar lütfen yorum yapmasın bu konuda. Şöyle halkaları var. 1, 2, hatta burada üçüncü de var. Herhangi bir demir gibi yerleri takmak için bunları kullanabiliyorsun. Aslında mantığı çok basit. Yani içerisine şerit led koymuşlar ve bunu da su geçirmez ve sağlam bir kılıfa koyduğun zaman ortaya böyle bir ürün çıkmış. Şimdi önce şişirelim bakalım ne kadar büyüyor. Şöyle bir pompası geliyor yanında ufak. Bunu buraya takıp biraz bastıkça yavaş yavaş büyüyecek. Yani çok saçma yere gidebilecek gibi geldi konu ama hayırlısı. Şöyle biraz şişirelim şimdi. Kalktı. Hazır. USB-A ama adaptörsüz geliyor. Bunu herhangi bir USB dönüştürücüye takarak kullanabiliyorsun. Benim masamın yanında Momax'ın dörtlü kuvvetli bir USB adaptörü var. Yani 4 tane çok yüksek şarj destekleyen girişi olan bir adaptör var. Onun da linkini aşağıda vereceğim. Ben ona taktım. Şimdi açacağım. Bakalım nasıl ışık veriyor. Şöyle bir ışık veriyor. Muhtemelen kamera patlıyor şu an. Işığı biraz kısalım. Ortalama 10 kademede ışığı kısıp arttırabiliyorsun. Bu da ara seviyeler için aslında ideal. Çünkü çok düşük ışıklı yerlerde çok fazla verdiğin zaman da patlama yapabilir ya da yüksek ışığı dengelemek için de böyle bir dolgu ışığı olarak da kullanabilirsin. Şöyle göstermek gerekirse şu an en sarı Kelvin'de. Biraz daha bastığımızda şu an gün ışığına döndü. Bir tane daha bastığımızda tatlar kaçıyor ve en sonunda da hastane mavisi diyebilirim. Ben bu rengi hiç sevmem ama bazı yerlerde güzel hava verebiliyor fotoğraflara. Bir daha bastığımızda yine sarıya düşüyor. Şöyle gösterelim. Aynı zamanda buralarında o sahneleri de buraya koyarım. Buralarında 3 tane magneti var. Yani herhangi bir yere ihtiyaç olmadan direkt bir demire de yapıştırarak kullanabiliyorsun. Hatta şu an kameranın arkasında kullandığım ışık da bundan. Yüzüme dolgu ışığı olarak kullanıyorum. Şimdi o sahneler gelmeden biraz da meraklısına teknik bilgileriyle ilgili bilgi vereyim. 5 tane Kelvin seviyesi var. Hani demin başta dediğim gibi aslında son Kullanıcıyı çok ilgilendiren bir şey değil esasında. Yani sıcaktan soğuğa geçiş yapıyorsa okeydir ama sektörden bunu kullanacak arkadaşlar içinse şöyle Kelvin değerleri var. Birinci seviyede 3000, 3800, 4600, 5600 ve 6500 Kelvin olarak ilerliyor. Yani araları yok ama bu Kelvin değerlerinde değişim sağlayabiliyorsunuz. Ortalama 185 gram bir ağırlığı var. Kendi verdiği bilgi doğrultusunda bu. Ama bunu taşırken mutlaka yanında bir tane adaptör taşımanız gerekiyor. Çünkü içerisine adaptör çıkmıyor ve bu adaptör de çok zayıf, çok dandik adaptör olmasın. Çünkü o zaman ışık kesilme yapıyor ya da en üst seviyeye kadar çıkmıyor. Ben bunun sorununu yaşadım. O yüzden size bu tavsiye vermekte fayda var. Eğer isterseniz mesela bir ürün çekimi yapacaksınız ama tek ışığınız var ama ürünün de sağından solundan ve karşısına ışık vurman gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Çok kolay bir yolu var. Havasını çok hafif indiriyoruz. Şöyle birazcık tıpasına bastım. İnce bir osuruk sesiyle beraber indi. Şöyle koyduğun zaman şöyle göstereyim. Yani böyle kırarak da koyabiliyorsunuz. Ya da istersen dediğim gibi magnetli bir yere yapıştırabiliyorsun. Ayrıca dış çekimler için de oldukça ideal ve bu fiyata alabileceğin en uygun ürünlerden birisi. İşbirliği yok ama her gün kullandığım bir ürün olduğu için sana da anlatmak istedim. Yani istersen böyle hafif yandan verebiliyorsun ya da işte şöyle biraz yapabilirsin ya da şu arkadan böyle kontur ışığı yaratabilirsin burada. Böyle özellikle TikTok vesaire gibi canlı yayınlar için de oldukça ideal. Hatta boyun yastığı olarak bile kullanabilirsin. Benim en çok kullandığım yer ufak ürünlerin fotoğraflarını çok kullanıyorum. Özellikle menü çekimleri yaptığım zaman ya da sosyal medya çekimleri yaptığım zaman oldukça kurtarıcı oluyor. Tavsiyem iki tane büyük almandan yana. Eğer bütçen varsa büyük softbox'lara hiç ihtiyacın kalmıyor. Çünkü üzeri ışığı kıran güzel bir kumaşla kaplı. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsan takip etmeyi unutma. Ayrıca Instagram'dan da beni takip edebilirsin. Ürün linki ve diğer profillerimin linki için açıklamaya bakabilirsin. Kendine iyi bak. Bay bay.